Doğadan sahne bir take altı.
Prompter zaten gözünde akıyor.
Sahne bir take altı.
Çok iyiyim ezber <laughs> konusunda yine. Yenilikçi ürünleriyle fark yaratan Doğadan'ı hepimiz biliyoruz zaten. Bu ürünlerden biri de iri bitki ve meyve parçalarını özel şeffaf poşetlerde sunan Büyülü Bohçaydı. Doğadan Twitter hesabı üzerinden yapılacak benzersiz deneyim iletişimi için beş farklı Twitter fenomeniyle bir gün içerisinde takipçilerimize benzersiz deneyimler yaşatmaları üzerine anlaştık. Kullanıcılarımızdan biri fenomenler tarafından sürpriz bir şekilde fenomen yapılma deneyimi yaşarken Doğadan Büyülü Bohçası'nın yanında hazır tutan bir başkası diğer bir fenomenimizle İstanbul üzerinde bir helikopter turu yaşadı. Diğer bir kullanıcımız iki moda bloggerı ile tarzını baştan aşağı yenilerken şanslı beş ayrı kişi ise Twitter'ın en ünlü ikonlarından biriyle Büyülü Bohça eşliğinde keyifli bir çay sohbeti yapma şansını yakaladı. Doğadan Büyülü Bohça alan ve sosyal medyayı aktif şekilde kullanan kullanıcılara benzersiz deneyim yaşatan bu projenin videoları dijital pazarlama bloglarında gişe rekorları kırmaya aday görüntülenme sayıları yakaladı. Ee, size tek bir rakam vereceğim, otuz yedi. Kampanya süresince Doğadan'ın satışları da takipçi sayısı da tam yüzde otuz yedi oranında arttı. Ee, doğrudur, evet, ezberledim. <laughs> Ben ne yapayım ya, ezberledim yani, o kadar oluyor.
Teşekkür ediyoruz da cevap veriyor bir de ezber.